Çıkmıyor. Bakın kitapçı adı altındaki çarşıya gelin. İncik, boncuk, güller, boncuklar, oyuncaklar, lokumlar, helvalar, hurmalar, kokular, her şeyi bulabilirsiniz. Ama bir iman risalesi, hakikaten anlatan bir tevhid, bunları bulamazsınız. Doğru dürüst yoktur yani. Bunları satan dükkanlar da hep genelde iflas etmişlerdir. Dikkat ederseniz 5 senedir ben kokuya döndüm. Kitapları buraya koydum ve her alandan da hiç para almam. Anamın babamın hayrı olsun kutuya atın derim. Daha hala raflar dolu. Yani düşünün. Hala raflar dolu bakın. Hala dolu. Ya ne kadar okuduğumuzu, ne kadar böyle toplum olarak okuyan insan olduğumuzu anlayın yani. Çok okuyan insanlarsınız. Evet. Şimdi hayvanlara baktığımızda hayvanların her gün süt verebilmesi için neye ihtiyaçları vardır? He? Her gün dağa çıkacaklar. Otlanacaklar. Bakın Aleyhisselatü Vesselam da ilmi çok çok otlanan hayvana benzetir, ineğe benzetir. Yer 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 geviş getirir, sonra tekrar ne yapar? Yerde. Yani ilme doymaz insan. Habire ilim etmeye, okumaya bir şeyler gayretine girer. Eğer Müslüman da bu gayrete girmezse samimi Müslüman olma yarışını kaybeder. Yani bir insan bulunduğu yerde durduğu müddetçe o şeyini koruyamaz arkadaşlar. Çıtayı yükseltmedikçe ne hatalardan ne yaptığımız gafilliklerden kurtulamayız. Çıtayı yükselttikçe iman bize gayret verecek, güç verecek. Bizi itekleyecek, başka yerlere doğru ne yapacak? Yükseltecek. Bakın sahabeye ilk zamanda belki gizli gizli davet vardı, korkuyorlardı, işkence vardı, eziyet vardı. Ama imanlarını yükselttikçe, çıtalarını yükselttikçe insanlar onlardan titremeye başladılar. Korkmaya başladılar. Ama bu ilimle, Allah korkusuyla olur. Allah'tan en çok hakkıyla, layıkıyla kim korkar? Hiç kitap okumayan, Kur'an'ın sayfasını açmayan, ayetten, hadisten haberi olmayan. Değil mi Osman? Aynen böyle işte. Allah bizlere hayır versin. Evet. Ramazan ayı gelmese yaşadığımız toplumda İslam var mı yok mu onu bile anlayamıyoruz ya. Evet.